Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Düzenli egzersizin insan bedenine ve zihnine olan faydasını anlatmaktan ben gerçekten yoruldum. Zaten eğer bugün bu videoya geldiyseniz bir şeylere niyet etmişsinizdir ve artık harekete geçme zamanıdır. O yüzden bugün temel seviyede bir pilates egzersizinin nasıl olacağını göstereceğim. Bu egzersizi her gün yapabilirsiniz bir hafta boyunca ya da 2-3 hafta boyunca 2 günde bir devam edebilirsiniz bir sonraki seviyeye geçmeden önce. Peki bu video kimler için? Evde hiç ekipmanım yok. Sadece bir tane matım var. Ben evde nasıl bir pratik yapabilirim diyenler için hazırlandı ve temel seviyede pilates egzersizlerinin nasıl olacağını, yani hareketlerin nasıl doğru şekilde ilerleyeceğini anlamak isteyenler için hazırsanız matta buluşalım. Hazırsanız sırt üstü yatarak başlayacağız mata. Mata sırt üstü yattım. İlk önce mata şöyle bir yerleşin. Ve burada iki tane çıkıntı var kemiğinizin üstünde. Bunlar asis noktaları. İsimlerini de bir ezberlemek zorunda değilsiniz. Ama bu asis noktaları bizim için bir referans olacak. O yüzden bunların nerede olduğunu bilin. Hemen kalçanızın yanında, ön tarafında vurduğunuz zaman canınızı çok acıtan nokta. Orayı bulun ve parmaklarınızı oraya koyun. Çünkü buradan referans alacağız. Kalçanızı öne ve geriye çevireceğiz. Bu hareketi öğrenmek önemli çünkü bel omurlarının pozisyonlamasını ayarlamakta, yani nötr pozisyonu bulmakta bize yardımcı olacak bu hareket. Bir de orada da pubis kemiğiniz var. Bu üç kemiğin ortasına bir saat kadranı koyduğunuzu düşünün ve saat tavana doğru bakıyor olsun. Ve burada 12 bana doğru bakar, 6 aşağıya doğru. Yani saati 12'ye ve 6'ya doğru çevirin. Önce bedeninizin bu hareketi öğrenmesine izin verin. Bunu birkaç tekrar devam edebilirsiniz. Hatta egzersizin ilk hareketi olarak bunu kullanabilirsiniz. Bunu yaparken göğüs kafesinizi kaldırmak isteyebilirsiniz. Belinizdeki boşluğu arttırmak için. İzin vermeyin. Hareket küçük olabilir, problem değil. Hareketi küçük olarak başlatın. Sonra gittikçe büyütün. Bedeniniz hareketi öğrendikçe ve siz daha konforlu hissettikçe. Sonra bunu nötr pozisyona alın. Nötr pozisyon nedir? Ne kocaman bir boşluk yaratacak kadar belinizin altında ileri doğru açın kalçanızı, ne de bütün boşluğu kapatacak kadar geriye doğru çekin. Yani ortada tam bu asis kemikleriniz tavana bakacak şekilde hizalayabilirsiniz.
Bir dizimi büktüm ve ayağımı yere bastım. Diğer ayağımda point aldım. Point şu demek, yani ayağımla sanki bir gaz pedalına basar gibi parmak ucumu ileriye uzattım. Burada sabitledim ayağımı. Ellerimi de vücudumun yanına aldım. Burada avuç içlerimden destek alacağım. Aldım güzel bir nefes. Verirken kalçamdaki açıyı bozmadan bacağımı dümdüz kaldırıyorum uzatarak. Alırken nefesi indirdim. Nefesinizin koordinasyonuna ilk başta çok da dikkat etmek zorunda değilsiniz. Çünkü bedeniniz ilk defa bir hareket yapıyorsa hem nefesinizin koordinasyonuna hem de harekete odaklanamayabilir. O yüzden problem değil. Ama ben her seferinde doğruyu söylemeye dikkat edeceğim. 10 tekrar bunu yaptım ve indirdim. Ben tek taraflı göstereceğim bütün hareketleri ama siz çift taraflı uygulamaya özen gösterin. Bir diğer hareketimizde Pilates'te tabletop denen bir pozisyon var. O da bu. Yani kalçamda ve dizlerimde 90 derecelik bir açı oluşturuyorum. Nefesimi alırken dizimdeki 90 derecelik açıyı bozmadan topuğumu yere değdirdim ve çektim tekrar geri. Bunu bilateral yani çift taraflı yapabilirsiniz. Bir sağ bir sol olacak şekilde. Toplamda 6 ya da 8 çift yapabilirsiniz bu hareketi. Verirken nefesimi çekiyorum. Nefesimi aldığım zaman bacağımın ağırlığını taşımak kolaylaşıyor. O yüzden nefesi doğru bir şekilde senkronize etmek de önemli. Nefes videosunda egzersizdeki nefesin öneminden bahsetmiştik. Şimdi ilk baştaki harekete geri döneceğiz ve onun üstüne bir şey ekleyeceğiz. Kalçadaki o asis kemiklerini hatırlayın. Şimdi saati 12'ye doğru çevirdim ve belimin altındaki boşluk kapandı. Buradan köprüye tamamlayacağım artık hareketi. Nötrden çevirdim 12'ye ve belimdeki boşluk kapandı. Omurlarımı tek tek kaldırıyorum ve sırtımın üstünde kalana kadar köprüye yükseldim. Aşağıya inerken de tekrar roll yapacağım. Bu hareketin ismi roll, yani omurlarımı tek tek kontrol ediyorum. Tekrar çevirdim ve tek tek indirdim omurlarımı. Bu hareketin bize sağladığı fayda nedir? Omurga kontrolünü bize öğretiyor. Yani omurgam hangi zamanda hangi açıda olduğunu bedenimle koordineli bir şekilde öğrenebiliyor. Verirken çevirerek kaldırdım. Bunu çift nefes çalışabilirsiniz. Burada bir nefes daha alıp tekrar verirken indirdim. Eğer artık kalçayla ilgili olan hareketi bedeniniz öğrendiyse ellerinizi vücudunuzun yanına uzatıp basabilirsiniz. Denge için destek olacaktır. İsterseniz yana da açabilirsiniz. Hangisi sizin için daha konforluysa. Verirken nefesimi çevirdim ve kaldırmaya başladım. Uzattım omurlarımı. Omzum, kalçam ve dizlerim aynı hizaya gelene kadar tekrar çevirdim 12'ye ve omurlarımı tek tek indirdim.
Kaldırmak ilk başta doğru bir şekilde, yani roll yaparak indirmekten daha kolay. İndirirken neye dikkat etmelisiniz? Yine hareketi kalçadan başlatın, sırtınızdan değil. Kalçadan başlatırsanız çok daha kolay ve akışkan bir roll hareketi elde etmiş olursunuz. Bir sonraki hareketimiz bir karın hareketi, yani mekik ama pilates'te chest lift deniyor. Neden? Çünkü sanırım daha havalı. Ellerimi başımın arkasına aldım. Ellerimin görevi başımın ağırlığını taşımak. Ama bu başımı ileri doğru itmem gerektiği anlamına gelmiyor. Sadece başımın ağırlığını bıraktığım zaman ellerim başımı olduğu yerde sabit tutabilir olsun. Aldım güzel bir nefes. Verirken kaburgalarımla bu asis kemiklerimin arasındaki boşluğu kapatmaya çalışıyorum. Çünkü karın kası bu hareketi yapıyor. Yani mekiğe yükseliyorum aslında. Aldım nefes. Yükseldiğim yer kürek kemiklerimin en alt noktası. Daha fazla yükselmeyeceğim. Bazen şöyle mekikler görüyorum. Bu doğru bir hareket değil. Çünkü burada bedenimizin ivmesini kullanıyoruz. İlk başta bedeni ivmelendiriyoruz ve sonra kas boşalıyor. Hayır. Pilates gibi egzersizlerde özellikle vücudu daha iyi kontrol etmek üzerine tasarlanıyor egzersiz planı. Bu ne demek? Yani inerken de yavaş ve kontrollü bir şekilde inmek, kası hareketin her anında ve açısında kontrol etmek. Ve 10 tekrar yaptıktan sonra artık biraz dinlenebilirim. Ve şimdi side plank yapacağız. Side plank'i nasıl yapacağız? Dirseğin üstünde yapacağız. Çünkü burada yüzey alanını arttırmak, dengeyi korumak için yardımcı olacak bize. Bacaklarımı dümdüz uzattım ve topuklarımın aynı hizada olması önemli bir şey. Çünkü eğer bir topuğun diğerinin önündeyse burada kalçada da bozmuşum demektir. Yani bir asis kemiğim diğer asis kemiğimin önüne geçmiş demektir. O yüzden topuklarımı hizalarsam burada asis kemiklerimi de hizalamış olurum. Elinizi karnınızın önüne denge için koyabilirsiniz. Omzunuzun içine düşmemeye özen gösterin. Bunu istemiyoruz. Bu çok daha doğru bir pozisyon. Aldım güzel bir nefes ve verirken kalçamı tavana doğru kaldırdım. Ayağımın dış yanında kalacak şekilde. Alırken indim, verirken tekrar kaldırdım. Eğer buraya kadar yükselemiyorsanız neresi sizin için en konforluysa başlangıç aşamasında orada kalabilirsiniz. Ben size her zaman hareketin en doğru ve optimal noktasını göstermeye çalışıyorum. Fakat adım adım ilerletebilirsiniz egzersizleri.
Bu çift taraflı bir hareket olduğu için bunu 5 ya da 6 tekrarda kesebilirsiniz. Diğer tarafa geçmeden önce biraz omurgamızı rahatlatalım. Bunu kedi deve hareketiyle yapacağız. Kedi devede aldığım nefesle kalçamı dışarıya doğru çevirdim. Yani 6'ya çevirdim. Belimin altındaki boşluk arttı burada. Göğüs kafesimi de karşıya açtım. Ve verirken çevirdim tekrar kalçamı ve sırtımı şişirdim tavana doğru. Aldığım nefesi açtım göğüs kafesimi karşıya. Burada omuzlarınızın içine düşmek isteyebilirsiniz. Buna izin vermeyin. Ellerimi eğri itmeye devam ediyorum. Verirken kapandım. Verirken kapanmak neden önemli? Çünkü nefes aldığım zaman burada bir iç hacimde artış oluyor ve öne doğru kapanmakta zorlanıyorum. Nefesimi verirsem orada daha fazla alan oluşuyor. Mesela deneyelim. Aldığım nefesle gidiyorum. Minimal bir hareket olsa da içerideki etkisi çok daha fazla oluyor nefes vererek kapanmanın. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Elimi yine yerleştirdim ve topuklarımı hizaladım. Diğer elimi de karnımın önüne koydum. Aldığım nefesle kalçamı kaldırıyorum. Side plank için. Özellikle side plank gibi hareketler yaparken, yani yan duruşta ayaklarınızın point'te değil flex'te, yani tarak kemiklerinizi kendinize doğru çektiğiniz açıda kalması daha iyi. Çünkü yine bir yüzey alanını arttırıyoruz burada yaptığımız gibi ve dengede kalmayı kolaylaştırıyor bu. Bu kedi deve gibi hareketlerde kürek kemiğinizin omuzlarınızın içine düşmemekten bahsetmiştik. Şimdi bedeninizin bunu öğrenmesi için yaptığımız bir egzersiz var. İlk önce kürek kemiklerimin arasından çıkıyorum omurgam nötr pozisyondayken, yani ne çok kapalı olsun ne de arkaya çok açın ve nötr pozisyonu bulun önce. Aldığınız nefesle omuzlarınızın içine düşün, kürek kemikleriniz arkada birbirine değsin ve nefesi verirken bastım ellerimle ittim kendimi. Ellerinizle iterken bunlar sinerjist hareketler olduğu için şunu yapmak isteyebilir bedeniniz. Yani kedi gibi bir pozisyona gelebilirsiniz. Buna izin vermeyin. Omurganızı tutmaya çalışın her zaman. Bu çok ufak bir hareket. Ama ufak olduğu için öğrenmesi çok önemli. Omuzlarım da kulaklarımdan hep uzakta. Buna da izin vermeyin.
Bunu 8-10 tekrar yapabilirsiniz. Bir sonraki hareketimiz bunun tamamlayıcısı olan bir hareket. Aslında plank'e giden de bir hareket. Plank bildiğiniz gibi şu poz. Bunun için acele etmiyoruz çünkü kötü bir plank, plank yapmaktan iyi değildir. İyi bir plank her zaman iyi bir planktir. Ayak parmaklarınızı taktınız ve dizlerinizi yerden kaldırın, omurganızın pozisyonunu bozmadan. Bu plank için bir hazırlık. Core kaslarım aktifleşiyor. Hissediyorum karnımdaki kuvveti. Eğer bu size kolay geliyorsa tek tekrar yapabilirsiniz bunu. Yükseldim ve kaldım burada.
15 ya da 20 saniye.
Bir sonraki hareket yine emekleme pozisyonunda. Emekleme pozisyonunda tek el ve tek bacak çalışacağız. Bu denge için de bir çalışma olacak. İlk önce aldığım nefesle kolumu ve bacağımı uzattım ve verdiğim nefesle dirseğimle dizimi birbirine değdirmeye çalışıyorum. Burada omurganız açılıp kapanabilir. Buna izin verin. Hareketi büyütebilirsiniz istediğiniz kadar. Yine nefes verirken birleştirmeye dikkat edin çünkü nefes vermek ortada buluşmanızı kolaylaştıracak. Şimdi özellikle kalça nasıl çalışır? Onu öğrenmek için iyi bir hareketimiz var. Çünkü kasların nasıl çalıştığını uygun bir şekilde hissetmeden doğru şekilde de çalıştıramıyoruz. Fitness'a gittiğim dönemde sırt çalıştığını zannedip aslında ön kol çalışan çok fazla insan gördüm. O yüzden kas aktifleştiği zaman nasıl hissettirir bunu fark ederseniz belirli kasa odaklanmak daha kolay oluyor. O yüzden bedeninizin bunu öğrenmesi için doğru şekilde ve en hafif düzeyde egzersizlerle başlayabilirsiniz. Bir bacağımı uzattım geriye doğru ve yana doğru açtım. Nefesi alırken indirdim, parmak ucumla yere değdim. Verirken kaldırdım tekrar. Bunu yaparken kalçanız düşmek isteyebilir, izin vermeyin. Tutun onu. Hep nötr pozisyonda kalmaya çalışıyoruz. Bacağınızın olabildiğince yana açık olması önemli. Bu kalça kaslarını daha çok aktifleştirecek ve çalıştığı zaman nasıl hissetmeniz gerektiğini size öğretecek. Şimdi bir sonraki hareketimiz ileride çok kullanacağımız arka kol kasları ile ilgili. Negatif şınav çekeceğiz. Yani negatif şınav nedir? Aslında şınavda push up, yani yukarı doğru iteriz bedenimizi.
Biz bedenimize ilk önce bunu negatif yönde, yani yavaşça aşağıya inerek yapmasını öğreteceğiz. Eğer plank pozisyonda yapmakta zorlanıyorsanız bunu dizlerinizin üstünde yapabilirsiniz. Aldım bir nefes, verirken yavaşça göğüs kafesinin üstüne iniyorum. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Dirseklerinizin yana doğru açılmasına izin vermeyin. Geriye doğru bükün dirseklerinizi ve göğüs kafesinizin üstüne inmeye odaklanırsanız eğer kalçanızın da aşağıya düştüğünü fark edeceksiniz. Buna izin vermeyin. Plank pozisyonu gibi, yani omuzlarınız, kalçanız ve dizleriniz hep bir hizada kalsın. Hareket bitene kadar, hareketin bittiği nokta, yere indiğim nokta. Sonra buradan geriye dizlerinizin üstüne gelin. Tekrar ellerinizin üstüne yükselin ve dirseklerinizi bükerek bir tekrar daha yapın. El bileklerimin omuz hizasında olması önemli. Çok geride ya da önde olması hareketi bozuyor. O yüzden buna da dikkat etmeniz gerekli. Bunu da 8 ya da 10 tekrar yaparak başlayabilirsiniz egzersizlerinize. Şimdi özellikle masa başında çok fazla çalışanların ihtiyacı olan bir kas grubuna çalışacağız. Kollarımı yana doğru açtım ve ayaklarımın sırtını, altını değil yani üst tarafını yere yerleştirdim. Onların hep yerde kalması önemli hareketin doğruluğunu teyit etmek için. Çünkü bunlar çok yukarı kalkarsa göğüs kafesini kaldırdığımda hareketin en yoğun kısmı belime denk geliyor. Fakat ayaklarımın sırtını yere koyduğum zaman sadece göğüs kafesimi kaldırabiliyorum. O yüzden hareketin yoğunluğu biraz daha yukarı, yukarı doğru kayıyor. Burada hissetmek istiyorum hareketi. Yani kürek kemiklerimin arasında aldım bir nefes, verirken yükseldim ve kaldım burada. Eğer bu hareket size çok kolay geliyorsa yaklaşık 15-20 saniye kalacağız. Aldığınız nefeste karşıya uzayın, verdiğiniz nefeste tekrar kürek kemiklerinizle beraber geriye dönün. Burada göğüs kafesiniz kalktığı için başınız da kalkmak isteyecek. Buna izin vermeyin. Omurganızı olduğu gibi korumaya çalışın. Aslında başım yerden göğüs kafesim yükseldiği için kalkmış oluyor. Başımı yerden daha fazla kaldırmaya çalışmıyorum. 8 ya da 10 tekrar yaptıktan sonra dinlenebilirsiniz. Eğer yukarıda kalmak sizi zorluyorsa tek başına, bunu tek başına yukarıda kalarak, yani sırtınızı yerden yükselterek yapabilirsiniz. Ve ben egzersizlerin çoğunu esneyerek bitirmeyi seviyorum. Özellikle temel seviyede olan egzersizlerde muhakkak araya esneme koymak çok önemli. Çünkü Bu kasları, esnettiğimiz kasların esnekliğini ileride çok fazla kullanacağız. Bir bacağımı dümdüz uzattım ve diğer dizimi bükerek ayağımın tabanını diğer bacağımın içine doğru dayadım. Kalçam tam karşıya doğru bakıyor. Bükülü olan dizinizin olduğu tarafa doğru dönmek isteyecek. Buna izin vermeyin. Tam karşıya baksın. Eğer burası sizin için çok konforlu değilse altınıza blok koyabilirsiniz. Aldım kocaman bir nefes. Verirken uzayarak nereye kadar gidebiliyorsam önemli değil. Orada kaldım. Verdiğiniz nefeste belki hareketi biraz daha derinleştirebilirsiniz. İlk defa geriyorsanız kaslarınızı, bu gerginliğin yaşattığı huzursuzluk hissi size yabancı gelebilir. Ama emin olun alıştıktan sonra çok daha iyi hissedeceksiniz. Bununla ilgili esnemenin püf noktaları ile ilgili olan videomuzda konuşacağız. Burada yaklaşık bir 10-15 saniye ya da 20 saniye ya da ne kadar rahat ediyorsanız. Şimdi omurgamızı rotasyona alacağız. Büktüğümüz dizi kaldırdık ve tavana doğru çevirdik. Aynı taraftaki elimi arkaya koydum ve diğer taraftaki elimle de dizimi tuttum. Omurgamı uzattım kocaman. Aldım bir nefes ve verirken çevirdim göğüs kafesimi. Eğer bu size kolay geliyorsa ya da daha fazla destek almak istiyorsanız dirseğinizi dizinizin dışına koyabilirsiniz. Ve verirken nefesi çevirdim göğüs kafesimi kocaman. Ve döndüm tekrar merkeze. Bunu tabii çift taraflı yapmanız gerekiyor. Aynı şekilde sağ bacağı esnetip daha sonrasında sol tarafa doğru göğüs kafesinde rotasyonu alacağım. Bugünkü egzersizimiz bu kadar. Bu temel seviye bir egzersiz dediğim gibi ve bunu her gün yapabilirsiniz. Bir hafta 10 gün boyunca ya da 2 günde bir, 2 hafta 20 gün kadar bir süre yapabilirsiniz. Bir sonraki seviyeye geçmek için. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz ne mutlu. İyi günler.